Saatlerde son durum ne? AK Parti İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu'nun katılımıyla Avrupa baskısı özel. Cumartesi on altıda Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.
Avrupalı Türklerin kanalı Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden, haberin merkezinden herkese iyi akşamlar. Gündemin nabzını tutan en sıcak gelişmelerle karşınızdayız. İlk haberimizle bültenimizi açıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, NATO toplantısında Türkiye'nin güvenlik katkılarını paylaştı. Ankara zirvesi hazırlıklarını ele aldı ve uluslararası krizlere karşı görüşmeler gerçekleştirdi.
NATO üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları, Temmuz iki bin yirmi altıda Ankara'da yapılacak zirve hazırlıkları, artan ortak güvenlik tehditleri ve Ukrayna'ya desteği görüşmek üzere Brüksel'de bir araya geldi. NATO karargahında başlayan toplantının açılışında konuşan Genel Sekreter Mark Rutte, Lahey zirvesinden bu yana kaydedilen ilerlemeleri değerlendirdi ve Rusya ile artan tehditler karşısında müttefiklerin ortak savunmayı güçlendirme çabalarını ele aldı. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan temsil etti. Bakan Fidan, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ve bazı muhataplarıyla gerçekleştirdiği ikili görüşmelerde, Türkiye'nin güçlü askeri kapasitesi ve savunma sanayisinin NATO ve Avrupa güvenliğine katkılarını aktardı, Ankara zirvesi hazırlıkları hakkında bilgi paylaştı ve Türkiye'nin Ukrayna'nın bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne desteğini yineledi. Fidan, İngiltere Dışişleri Bakanı Yvette Cooper ile de bir araya gelerek Gazze'deki durumu ele aldı. Görüşmede, ateşkesin sürdürülebilir hale getirilmesi ve insani yardımın bölgeye girişinin sağlanması için İsrail'e baskı uygulanması gerektiğini vurguladı. Ayrıca Ukrayna-Rusya savaşının sonlandırılmasına yönelik müzakerelerde adil ve kalıcı bir çözümün önemine dikkat çekti. Suriye ve Lübnan'daki durum da görüşmede ele alındı. Toplantı, NATO'nun Temmuz iki bin yirmi altıdaki Ankara zirvesine hazırlık sürecinde üye ülkeler arasında koordinasyonu güçlendirmeyi ve artan güvenlik tehditlerine karşı ortak önlemleri belirlemeyi hedefliyor.
Putin'den Avrupa'ya savaş açıklaması. Putin'in tehditkar açıklamaları Avrupa'da savaş endişelerini artırırken kıta NATO ve tatbikatlarıyla hazırlık yapıyor ve barış görüşmelerinde büyük ölçüde dışlanmış durumda.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in eğer savaş istiyorlarsa, biz hazırız açıklaması Avrupa'da gerilimi tırmandırdı. Moskova'da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff ve Jared Kushner ile görüşmeler öncesi gazetecilere konuşan Putin, Ukrayna'nın üç Rus gemisine yönelik insansız araçlarla saldırılarını korsanlık faaliyeti olarak nitelendirdi ve Ukrayna'ya destek veren ülkeleri de benzer tehlikelerle uyardı. Avrupa başkentlerinden henüz doğrudan bir yanıt gelmezken, diplomasi kulislerinde endişe giderek büyüyor. Putin'in sözlerinin ardından Avrupa orduları olası bir çatışmaya karşı hazırlıklarını artırdı. Almanya, Polonya ve Finlandiya'da manevralar sürerken, NATO içinde Rusya'ya karşı savunma ve saldırı senaryolarını kapsayan tatbikatlar hız kazandı. Romanya sınırında otuz iki ülkenin katılımıyla gerçekleştirilen Sarsılmaz Dart iki bin yirmi beş tatbikatına yaklaşık on bin asker katıldı. İngiltere, Fransa ve İtalya ise Akdeniz'de Neptun Vuruşu yirmi beş dört tatbikatlarıyla deniz ve hava güçlerini test etti. Toplum da olası bir savaşa hazırlanıyor. Polonya'da çocuklara atış eğitimi verilirken, Almanya'da okullarda savaş halinde yapılması gerekenler dersleri gündeme geldi. Avrupa, sadece savunma hatlarını güçlendirmekle kalmayıp gerektiğinde caydırıcı ve saldırı kapasitesini artırmayı hedefliyor. Security Action for Europe programı kapsamında, A B genelinde savunma harcamaları için yüz elli milyar avroya kadar kredi imkanı sağlanıyor. Bu kaynaklar, hava savunma sistemleri, mühimmat, insansız hava araçları, komuta kontrol altyapıları ve lojistik hatların güçlendirilmesi için kullanılacak. Brüksel, önümüzdeki beş yıl içinde Avrupa'yı savaşa hazır seviyeye getirerek Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığı azaltmayı amaçlıyor.
S P D'li Macit Karaahmetoğlu, A F D'nin yeni gençlik örgütü Generation Deutschland'ı demokrasiye yönelik ciddi bir tehdit olarak nitelendirirken gençlerin barışçıl ve kapsayıcı değerler etrafında örgütlenmesi gerektiğini vurguladı.
Almanya'da S P D Federal Meclis Milletvekili Macit Karaahmetoğlu, aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin yeni gençlik yapılanması Generation Deutschland'a yönelik sert eleştirilerde bulundu. Karaahmetoğlu, yazılı açıklamasında örgütü demokrasiye yönelik ciddi bir tehdit olarak nitelendirdi. S P D'li vekil, Almanya'da demokrasiyi, hukuk devletini ve sosyal adaleti hedef alan aşırı sağcı ideolojilerin tehlikeli bir seviyeye ulaştığını belirterek, yeni kurulan gençlik yapısının kuruluş etkinliğinin bu tehdidi açıkça ortaya koyduğunu ifade etti. Karaahmetoğlu, Generation Deutschland'ın, Federal Anayasa Koruma Teşkilatı tarafından aşırı sağcı faaliyetleri nedeniyle izlemeye alınan ve kapatılan A F D Gençlik Örgütü Junge Alternative'nin doğrudan devamı olduğunu söyledi. Yeni yapının isim değişikliği ve yeniden kuruluş iddiasının gerçeği yansıtmadığını belirten S P D'li vekil, bu örgütün radikal, insanlık dışı ve demokrasi karşıtı ideolojik içeriği değişmemiştir. Generation Deutschland, Junge Alternative'nin sadece kılıf değiştirmiş halidir dedi. Karaahmetoğlu, Kuruluş Kongresi'nde kullanılan söylem, sembol ve hedeflerin de önceki yapıyla aynı ırkçı, ayrımcı ve otoriter zihniyeti taşıdığını öne sürdü. A F D'nin gençleri demokratik değerler yerine nefret söylemi ve yabancı düşmanı fikirlerle etkilemeye çalıştığını savunan S P D'li politikacı, bunu Almanya'nın Nazi döneminden sonra inşa ettiği anayasal düzene yönelik açık bir saldırı olarak tanımladı. Federal Anayasa Koruma Teşkilatı'nın önceki gençlik örgütünü aşırı sağcı olarak sınıflandırıp takibe almasının boşuna olmadığını da hatırlatan Karaahmetoğlu, aynı çekirdek kadro, aynı söylemler ve aynı hedeflerle devam eden bir yapının farklı bir amacı olamaz ifadelerini kullandı. Karaahmetoğlu, tüm demokratik kurumları ve sivil toplumu uyanık olmaya davet ederek, Generation Deutschland'da gibi yapıların süslü söylemler ardına saklanarak gençliği manipüle etmesine izin veremeyiz dedi. A F D'nin yeni gençlik örgütüyle bağını sürdürmesinin, partinin demokratik bir siyasi aktör olmadığına dair bir başka kanıt olduğunu savundu. S P D'li vekil, eleştirilerin yanı sıra çözüm önerisi de sundu. Gençlerin insan onuru, eşitlik, özgürlük ve dayanışma gibi değerler etrafında güçlenmesi gerektiğini belirten Karaahmetoğlu, sosyal demokrat gençlik organizasyonları ile diğer demokratik yapılarının gençlere barışçıl ve kapsayıcı bir gelecek için gerçek bir yuva ve perspektif sunması gerektiğini vurguladı.
Almanya'da yol vergisi devrimi. Almanya'da iki bin yirmi altı itibariyle yol gideri indirimi ilk kilometreden geçerli olacak ve kilometre başına otuz sekiz sente yükselecek. Özellikle kısa mesafe çalışanları daha fazla vergi avantajı sağlayacak.
Almanya'da çalışanların iş ev arası yol masraflarını vergiden düşmesine imkan tanıyan Pendlerpauschale sistemi iki bin yirmi altı itibarıyla yenileniyor. Federal hükümetin kabul ettiği iki bin yirmi beş vergi değişikliği yasasıyla birlikte indirim oranı artırılıyor ve kapsam genişletiliyor. Yeni düzenlemeye göre yol gideri indirimi bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren kilometre başına otuz sekiz sent olarak uygulanacak ve ilk kilometreden itibaren geçerli olacak. Mevcut sistemde sıfır yirmi kilometre için otuz sent, yirmi bir kilometre sonrası için otuz sekiz sent indirilirken bu ayrım tamamen kaldırılıyor. Özellikle kısa mesafede işe giden çalışanlar daha fazla avantaj sağlayacak. Yol gideri indirimi doğrudan ödeme şeklinde değil, vergiye tabi gelirin düşürülmesi yoluyla çalışanların vergi yükünü hafifletiyor. iki yüz yirmi iş günü esas alındığında, iki bin yirmi altıda on kilometre için yıllık indirim sekiz yüz otuz altı euroya, yirmi kilometre için bin altı yüz yetmiş iki euroya çıkıyor. Bu haktan yararlanabilmek için yıllık vergi beyannamesinde bin iki yüz otuz euroluk temel gider sınırının aşılması gerekiyor. Vergi mükellefi olmayan ancak uzun mesafe giden çalışanlar için uygulanan Mobilitätsprämie ise yirmi birinci kilometreden itibaren kilometre başına yaklaşık on dört sent olarak devam edecek. Ulaşım şekli değişikliği etki etmiyor.
Araba, toplu taşıma, bisiklet veya yürüyüş fark etmeksizin aynı indirimden yararlanılabiliyor. Hesaplamada ev ile iş yeri arasındaki en kısa tek yön mesafe esas alınıyor. Başka şehirde çalışıp hafta sonları evine dönenler de düzenlemeden yararlanmaya devam edecek. Örneğin Düsseldorf-Münih arasında haftalık yaklaşık altı yüz otuz kilometre yol yapan bir çalışan, yıl içinde on bin euronun üzerinde vergi indirimi elde edebilecek.
R T L Deutschland dijital dönüşüm ve reklam gelirlerindeki düşüş nedeniyle altı yüz çalışanını işten çıkaracağını açıkladı.
Almanya'nın en büyük özel televizyon grubu R T L Deutschland, dijitalleşme sürecine uyum sağlamak amacıyla tüm birimlerinde altı yüz çalışanını işten çıkaracağını açıkladı. R T L, Vox ve N T V gibi markaları kapsayan bu yeniden yapılanma ile yedi bin beş yüz kişilik iş gücünden yaklaşık yüzde sekizi işini kaybedecek. Şirket, bu sürecin tüm lokasyonlarda uygulanacağını belirtti. R T L yönetimi, planlanan işten çıkarmaların olabildiğince sosyal açıdan adil bir şekilde yürütüleceğini açıkladı. Çalışanlara kıdem tazminatı ve kısmi emeklilik gibi seçenekler sunulacak. Yönetim, maliyetleri düşürmek ve lineer televizyon izleyicisinin streaming platformlarına kaymasına uyum sağlamak amacıyla bu kararı aldıklarını belirtti. Klasik televizyon reklam gelirlerinde iki bin on dokuzdan bu yana yüzde yirminin üzerinde düşüş yaşandığını vurgulayan R T L, aynı dönemde dijital platformu R T L Plus'a büyük yatırım yaptı. R T L Plus'ın ücretli abone sayısı iki bin on dokuz sonunda sekiz yüz binken, Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla altı virgül altı milyona ulaştı. Şirket, platformun önümüzdeki yıl itibarıyla karlı hale gelmesini bekliyor. R T L, bu dijital dönüşümü hayata geçirmek için çalışan temsilcileriyle ortak bir program geliştirdi ve sürecin adil ve sorumlu şekilde yürütülmesini hedefliyor.
Bültenimize Belçika haberiyle devam ediyoruz. Brüksel'de hükümet kurulamaması mali ve sosyal krizi derinleştirerek bölgeyi kapanma riskiyle karşı karşıya bırakıyor.
Brüksel bölgesinde iki bin yirmi dört seçimlerinden bu yana süren siyasi tıkanıklık rekor seviyeye ulaştı. Yeni bir hükümet kurulamadan geçen beş yüz kırk bir günü aşan süre, Belçika'nın siyasi tarihinde bir eşik olarak kayda geçerken, kriz büyüdükçe bölgenin mali yapısı da alarm vermeye başladı. Uzmanlar, kasanın ilkbaharda boşalabileceği ve bölgenin maaş ödemelerini dahi yapamayacağı bir shutdown ihtimalinin gerçek bir senaryoya dönüştüğünü belirtiyor. Yerel medya Brussels'un yayımlandığı sayaç, hükümet kurulamayan günlerin hızla arttığını gösterirken, bunun hemen yanında büyüyen bütçe açığı dikkat çekiyor. Brüksel'in yaklaşık on altı milyar euroluk borç yükü bulunuyor. Yeni bir yönetim olmadığı için tasarruf planları devreye sokulamıyor. Yapısal reformlar beklemeye alınıyor. Yüzeyde toplu taşıma ve temizlik gibi hizmetler sürse de arka planda giderek derinleşen bir mali kriz olduğu ifade ediliyor. Kredi notundaki olası bir düşüş ve bankaların kredi vermekte isteksiz davranması durumun ciddiyetini daha da artırıyor. Siyasi müzakereler ise tamamen tıkanmış durumda. Partiler karşılıklı vetolar nedeniyle ilerleme sağlayamıyor.
Özellikle Frankofon Sosyalist P S ile sağcı N V arasındaki sert tutum, olası koalisyon formüllerini ortadan kaldırıyor. Brüksel'in erken seçim çağrısı yapma yetkisinin bulunmaması, çıkmazın kendi kendini çözemeyen bir yapıya dönüşmesine neden oluyor. Siyasal belirsizlik şehirde somut etkiler yaratıyor. Metro hattı projeleri durma noktasına gelirken, A B kurumlarının bulunduğu Schuman bölgesindeki yıllardır süren inşaatlar tamamlanamıyor. Sosyal yardım mekanizmalarındaki aksamalar, yoksulluk riskini artırıyor. Güvenlik politikalarının netleşememesi nedeniyle şiddet olaylarında artış görülürken, polis teşkilatının zayıf performansı da eleştiri konusu oluyor.
Fransa haberindeyiz. Fransa'da kargoya zam geldi. Fransa Senatosu hükümetin itirazına rağmen yurt dışından gelen yüz elli euro altı küçük paketlerde uygulanan vergiyi iki eurodan beş euroya yükseltme kararı alarak tartışmaları alevlendirdi.
Fransa'da iki bin yirmi altı bütçe görüşmeleri devam ederken Senato, yurt dışından gelen küçük paketlere uygulanan vergiyi iki eurodan beş euroya yükseltme kararı aldı. Hükümetin itirazına rağmen kabul edilen düzenleme, özellikle Avrupa dışından gelen ve değeri yüz elli euronun altında olan kargoları kapsıyor. Sağ ve sol partilerin ortak desteğiyle geçirilen artışın, özellikle Çin merkezli e-ticaret sitelerinden Fransa'ya yönelen yoğun ürün akışını sınırlamayı hedeflediği belirtiliyor. Senatör Evelyn Renaud Garabedian, söz konusu platformların hem yerel işletmeleri zorladığını hem de güvenlik ve kalite standartlarına uymayan ürünleri piyasaya sürdüğünü vurgulayarak artışın gerekli olduğunu savundu. Kamu Harcamaları Bakanı Amélie de Montchalin ise artışa karşı çıkarak verginin iki euroda tutulması gerektiğini söyledi. Bakan, söz konusu ücretin temel amacının kontrol maliyetlerini karşılamak olduğunu hatırlatıp, beş euroya yükseltilmesi halinde bunun bir gümrük vergisi olarak değerlendirilebileceğini, dolayısıyla hukuki açıdan tartışmalı hale gelebileceğini belirtti. Bakanlık ayrıca, Avrupa Birliği'nin aynı vergi uygulamasını bir Kasım iki bin yirmi altıda yürürlüğe koyacağını, Fransa ve Benelux ülkelerinin ise uygulamaya bir Ocak'ta başlayacağını açıkladı.
İnsani Yardım Kuruluşu Vefa davası düştü. Berlin Başsavcılığı Vefa'ya yönelik on Ekim iki bin yirmi dörtteki polis baskını kapsamında yürütülen soruşturmanın delil yetersizliği nedeniyle tamamen düşürüldüğü açıklandı.
on Ekim iki bin yirmi dörtte Köln'ün Ehrenfeld semtinde, Berlin Eyaleti Kriminal Dairesi öncülüğünde Vefa Uluslararası İnsani Yardım Organizasyonu'nun merkezine yapılan geniş çaplı polis baskını ile ilgili yürütülen soruşturma resmen sona erdi. Berlin Savcılığı tarafından Vefa'nın avukatlarına gönderilen on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihli resmi yazıya göre, Vefa'ya yönelik soruşturma yetersiz delil nedeniyle Alman Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz yetmiş ikinci maddesi uyarınca tamamen durduruldu. Soruşturmanın kapatılması, kamuoyunda tepki çeken baskının hukuki bir sonuç doğurmadığını göstermiş oldu. Hatırlanacağı üzere, maskeli ekiplerin katıldığı ve çevik kuvvetin de destek verdiği operasyon, yardım kuruluşu çalışanları ve bölge halkı tarafından eleştirilmiş ve tepkiyle karşılanmıştı.
Vefa o gün yaptığı açıklamada, kimliği belirsiz bir ihbar üzerine gerçekleştirilen aramanın sebebinin belirsiz olduğunu ve endişe edilecek bir durum bulunmadığını duyurmuştu. Merkezi Almanya'nın Köln şehrinde bulunan Uluslararası Vefa İnsani Yardım Organizasyonu, herhangi bir cemaate bağlı olmadan, politik bir faaliyette de bulunmadan, yirmi yıldır sadece insani yardım çalışmalarını sürdürüyor.
Haber bültenimizin sonuna geldik. Ana haberlerimizin hemen ardından etkinlik ve aktiviteler, akabinde hava durumu sizlerle birlikte olacak. Lütfen ekranlarınızın başından ayrılmayın. Yarın yeni gelişmelerle tekrar burada olmak dileğiyle. Kanal Avrupa'da kalın, haberiniz olsun.
Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Etkinlik ve Aktiviteler Bülteninden herkese merhabalar. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Türkiye ile Hollanda arasında imzalanan işgücü anlaşmasının altmışıncı yılı anısına Hollanda Türk Diasporası Atlası'nı yayımladı.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Türkiye ile Hollanda arasında imzalanan işgücü anlaşmasının altmışıncı yılı dolayısıyla kapsamlı bir çalışma yayımladı. Hollanda Türk Diasporası Atlası, bin dokuz yüz altmış dörtte Sirkeci Garı'ndan misafir işçi olarak yola çıkan ilk kuşağın hikayesinden, bugün Hollanda toplumunun ayrılmaz bir parçası haline gelen dördüncü nesle uzanan altmış yıllık göç serüvenini çok yönlü biçimde ele alıyor. Akademik veriler, haritalar, sosyolojik analizler ve arşiv görüntüleriyle hazırlanan Atlas, Türk toplumunun Hollanda'daki demografik yapısını, ekonomik katkılarını, eğitim durumunu, siyasal katılımını ve sivil toplum yapılanmalarını ayrıntılarıyla inceliyor. Çalışma, ayrıca Türk toplumunun Hollanda'daki mekansal dağılımını il, ilçe ve mahalle düzeyinde gösteren kapsamlı haritalar sunuyor. Y T B Başkan Vekili Abdülhadi Turus, Atlas'ın yalnızca bir veri kaynağı değil, aynı zamanda gurbetin vatan oluşunun belgesi niteliği taşıdığını vurgulayarak, Türk toplumunun başarılarının gelecek kuşaklara aktarılmasında büyük önem taşıdığını ifade etti. Atlas'ın dikkat çeken bölümlerinden biri de Ersoy Soydan tarafından hazırlanan Geçmişten Günümüze, Hollanda'da Türkçe Medya başlıklı çalışma oldu. Bu bölümde Soydan, bin dokuz yüz altmış üç yılında Hollanda'da başlayan ilk Türkçe radyo yayınlarından günümüz dijital platformlarına kadar uzanan geniş bir tarihsel çerçeve sunuyor. Soydan'ın araştırması, Türkçe medyanın göçmen toplumu bir arada tutmadaki rolünü ayrıntılı biçimde inceliyor ve Hollanda'da Türk medyasının geçirdiği dönüşümü kapsamlı biçimde aktarıyor. Hollanda Türk Diasporası Atlası, araştırmacılar, akademisyenler, gazeteciler ve diaspora çalışmalarına ilgi duyan herkes için önemli bir başvuru kaynağı olmayı hedefliyor. Y T B, Bu çalışma ile iki ülke arasındaki kültürel ve beşeri bağların güçlendirilmesine katkı sunmayı amaçlıyor.
U I D Ruhr bölgesi altı Aralık'ta Bergkamen'de Süleyman Soylu, Mustafa Şen ve Zafer Şahin'in katılımıyla Türkiye'den Dünyaya Gönül Yolculuğu Halk Buluşması programını düzenliyor.
U I D Ruhr bölgesi, altı Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi günü Bergkamen'de, Türkiye'den Dünyaya Gönül Yolculuğu Halk Buluşması adlı önemli bir etkinlik düzenliyor. Kule Even Salonu'nda gerçekleştirilecek programa Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı ve İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Ar-Ge ve Eğitim Başkanı ve Trabzon Milletvekili Mustafa Şen'le gazeteci yazar Zafer Şahin katılacak. Etkinlikte Türkiye'nin dünyaya açılan gönül köprüleri, toplumsal birliktelik ve diaspora çalışmaları üzerine değerlendirmeler yapılacak. Programın girişi on sekizde, başlangıcı ise on dokuzda olacak. U I D Ruhr bölgesi tüm basın mensuplarını bu buluşmaya davet ediyor.
Kanal Avrupa Etkinlik ve Aktiviteler Bülteni'ni izlediniz. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Pacific Sea Fish. Avrupa'nın en büyük balıkçısı olarak denizden sofranıza en taze balıkları taşıyoruz. Her gün özenle seçilen ürünlerimiz denizden çıkar çıkmaz sofranıza ulaşıyor. Tüm market ve restoranlara günlük taze balık servisi yapıyoruz. Her lokmada denizin ferahlığını, her üründe kalitenin ve lezzetin tadını hissedin. Çünkü biz sadece balık değil, tazeliği ve güveni de servis ediyoruz. Pacific Sea Fish, Avrupa'nın en taze balık adresi.
Mutfakta yılın kampanyası. Küchen Palast ile evinizde mutluluğa yeni bir pencere açın. Size özel indirimlerin keyfini çıkarın. Seçmesi sizden, size özel indirimler bizden. Küchen Palast, içinizi ferahlatan mutfaklar.
Günümüzün Lokman Hekimi Profesör Doktor Ahmet Maranki ile Sağlıklı Yaşamın Sırları Kanal Avrupa'da.
Kestane, kekik, bakın meşe ve geven dikeni, bunlar ihtisas ballarıdır.